Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Şöyle arkadaşlar ayarlara girelim. Arkadaşlar hemen yani bana kızmayın lütfen. Hemen dediğim için o yaratıcı iyi. Çok kolay kolay normal zor oğlum. Arkadaşlar bugün hangi yapıyı daha güzel yaptım siz bana belirleyeceksiniz. Şöyle oluştur diyelim ve oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben kendim yaptığım için fazla şey yapamam ama diğer videoda ablam vs ben yapı kapışmaları yapacağız. Evet. Arkadaşlar açtığım haritada hiçbir şey yok ama sadece hayvanlar var. Siktir. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Gidin gidin lan. Adamda koyun falan istemem. Ama inek falan keserim belki. <laughs> Hemen arkadaşlar. Bakalım. Şimdi ilk önce ne çizeyim? Yani ne yapayım? Arkadaşlar videoyu durdurup bir yorumu okudum. Abi demiş bilgisayar yap. Yani tamam kardeşim yaparız. Sen iste yeter ki kardeşim. Hemen arkadaşlar şuradan obsidian alalım. Kırılmasını istemem çünkü. Şunu alalım. Şu anda arkadaşlar her tür şey bize lazım. Ama ilk önce biz ekran yapacağız. Yani bilgisayar. Arkadaşlar şöyle ilk önce klavyeyi yapalım. Klavyesiz bilgisayar olmaz. Ona hayır diyorum. Klavyesiz bilgisayar olur mu hiç? Düşünsenize klavyesiz bilgisayar. Evet. Bu kadar boyut yeter bence ya. Evet yeter. Şimdi arkadaşlar siz neden o baltayı kullanmıyorsunuz diyorsunuzdur. Arkadaşlar çünkü ben hileye asla başvurmam. Ve İngilizcem de bayağı iyi değil. Yani 5'e gidiyorum. Daha 10 yaşındayım. Neyse şuradan. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben de artık bir plaket istiyorum. Hayalim.
Hem burada klavye yapıyorum hem de size sohbet ediyorum. Evet. Klavyenin dışı oldu diyecekken oğlum bir kırılma be. Ben sonra düzeltirim orayı. Dış tarafı oldu. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki klavyelerin şurasında uzunca bir şey olur. Onunla hareket ettirilir. Sonra fare falan da yapacağız abi. Ya abi 2 dakika kırılma be. Ben bunu biraz küçük yapacağım çünkü tuşların da sığması lazım. Ya oğlum. Heh. Şöyle olur. Bence olur. Benim parmağım sığar. Böyle olur bence ya. Evet evet. Şimdi arkadaşlar şöyle zeminini yapalım. Arkadaşlar diğer videoda da gizli bir sığınak yapacağım. Yapabilirsem tabii ki. Çünkü normal yani şu paralı Minecraft'ta param yetmiyor. Ben de hileli oynuyorum. Lütfen bana kızmayın. Tuşlarını hangi bloktan yapacağım ya? Onu belirleyemedim anasını. Arkadaşlar bilmiyorum işte diğer bölüm ne gelirse gelir. Ama bu seriyi severseniz sürekli çekip atarım. Sizin için canımı ciğerimi veririm. Neyse arkadaşlar o kadar da değil yani. Tuşların arkadaşlar üstüne yapmam gerekiyor. Yani ne olur ne olmaz. Oğlum slime bakın gidin sizi fena ederim amına. Neyse. Hop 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 hop. Ya abi benim şu an çok uzun bir işim var. Video durdurmak sonra da sarkmak da istemiyorum. Neyse sizle sohbet ete ete gidelim. Arkadaşlar benim yaptığım spor futbolculuk. Pek de iyi oynarım. Karşıma Messi gelse yenerim vallahi. Yani o kadar da değil. Ronaldo gelse emekli olmuş zaten adam. Yani bir senesi var emekli olmasına ama yine de yenerim yani. O kadar da bot değil söylüyorum. Ben sana ne dedim? Gel la. Gel gel. Seni şöyle çıplak elle döveyim. Git la. O senin vallahi billahi öldürürüm ha.
İki kişi. Heh. Sonunda be. Şurayı boş bıraktım zaten. Hoppa. Şöyle biz kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi ve ne yapayım Minecraft'ta? Benim aklıma arkadaşlar sığınak geliyor. Veya parkur. Ben parkur yapacağım. Ondan sonraki videoya da sığınak eklerim. Şimdi arkadaşlar sizin kararınıza göre daha yeni bir yorum daha okudum. Abi diyor, ben diyor bilgisayar atan çocuğum falan filan diyor. Bilgisayarın içine sığınak yapabilir misin diyor. Yani bir videoyu bir kere, iki videoyu bir kere çekeceğim, anlamadım. Neyse arkadaşlar yaparım. Tabii patlamaması için hop, şöyle bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Geç lan sen blok. Sen kalma. Şimdi. Oğlum. Şimdi arkadaşlar klavyemizi yaptık değil mi? Şuraya gri tuşlar ekleyelim. Oğlum ışkırım geldi. Neyse oraya gri blok koyalım. Çünkü bilgisayarın orası gri olur. Yani şöyle yanlarında tahta bloktan ayrı ayrı ekleyeceğim abi. Başka ne yapayım? Bir şunu alayım. Arkadaşlar sadece şöyle sıra sıra ekleyeceğim.
Oğlum ayrı olacağınız. Yani arkadaşlar sığınağı bir sonraki videoda yaparız yani. O kadar da sürem yok. Ama olsun, ben yine de yapabilirsem yapacağım. Ve bu haritanın adını da seyircilerin haritası yapacağım. Bakalım şimdiden nasıl duruyor. Bence iyi. Çünkü arkadaşlar şurayı fazla iri yaptım. Çünkü benim bilgisayarımda öyle. Yani tabletten çektiğim için çünkü eski bilgisayarıma bakıyorum. Şöyle iki oradan. 2 2 gideceğiz. Şöyle. Vay vay. Ayrı olacaksınız lan. Emrediyorum. Şöyle. Şöyle bir şurayı yapalım da. Arkadaşlar şu anda güneş batıyor da sizce arkadaşlar nasıl olacak? Şuraya. Buraya. Sen de buraya. Şurada bir tane yatak alalım da arkadaşlar. Gece uykumuz kaçmasın. Neyse. Nerede lan bu yatak? Ulan adamlar yatak koymuyor. Yazayım. Hadi bakayım. Siyah yatakta yatarız kardeş. Beşiktaşlıyız kardeş. Klavyelerimin üstüne mi koysam? Anam iskelet. İskelet abi, siz beni öldürmeden ben yatayım. Heh. Uyu uyu. Sabah çok işim var. Ne oluyor amına? Tamam. Oğlum gidin lan. Oğlum gitsene. Git lan. Siz bunları boş verin arkadaşlar. Ben bunları ne yapacağımı biliyorum.
Oğlum adam zihinsel engelli anasını. Çıkın diyorum, çıkmıyor. Çıkarsanız ben de burayı başınıza yıkarım ulan. Şaka şaka, bu kadar uğraştım. Neden başlarına yıkayım? Başları kırılır. Evet. Dur lan, kılıçlar nerede? Kılıç kılıç. Oğlum kılıç. Evet. Hem de el o nedir varmış kanks. Oğlum şimdi bittiniz siz. Gelsene. Gel. Gel. Sen de bari gelmişken kesin bari. Gel. Beni bu zombi burada ne işe yarıyor sanıyordum. Neyse. Şundan koymaya başlayayım. Resmen beni sinirden patlatacaklar yahu. Neyse arkadaşlar, biz bilgisayarımızı yapmaya odaklanalım. Bakalım nasıl bilgisayar olacak. Pürüzsüz. Aynı fakir kertenkele. Neyse. Şuraya zaten bir ikisi var. Şuraya. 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 Ben yap dedim, yapacaksın oğlum. Obsidian.
Arkadaşlar biliyorum kimse izlemiyor zaten. Yine de çekiyorum be. Şu garip bana bir abone be. Neyse. Abartmayayım mı? Bir blok lan değil mi? Höbe. Çok güzel tuşlarım oluyor. Ve sonuncusu. Burada üçlük yer var lan. Ha doğru. Buraya da bir bir şunlardan koyalım. Hop. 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 Ölmedi bu. Arkadaşlar beni böyle zorunlu bırakıyorlar. Lütfen arkadaşlar şu yani burada çok pis emek harcıyoruz. Lütfen bize bir abone olun be. Burada emek harcıyoruz. Bir bir koyuyorum. Arkadaşlar neden bilgisayar tuşlarını ince renk yapıyorum? Daha güzel oluyor. Şu cıvık cıvık seslerinizi çıkarmayın. Oğlum var ya. Gel. La oğlum bir gidin ya. Zaten canım sıkıldı. Neyse. Tuşlar oldu. Olsun. Şöyle kalınca bir ekran yapayım. Abi bazen var ya o kadar gıcık oluyorum ki oyuna. Ya bir bayağı büyük yaparız.
Uygun mu? Değil ya. Arkadaşlar e-postamı size veririm. Brawl Stars'a çekeceğim tabii. Brawl Stars'sız YouTuber mu olur? Bizimle oynama kumar. Yoksa gelir ve bozar. Ne bozacağız lan ağzını? Ben böyle fazla kalın yapmayacağım. Şöyle. One diamond, one diamond. Şöyle. O arkadaşlar. Ha, çok güzel oluyor. Ben hayatımda böyle güzel bir bilgisayar görmedim. Tabii Vertex'tekini görene kadar. Tabii ki arkadaşlar benimki daha iyi olacak. Şu anda gördüğünüz gibi ekipmanlarımla çalışıyorum.
Arkadaşlar şimdi onlar emek harcıyor. Siz onlara abone oluyorsunuz ama biz emek harcamıyor muyuz? Ben arkadaşlar her önüme gelene abone oluyorum. Çünkü onlar da videolarını çok zor çekiyorlar. Şarkı bulmak, yüklemek nasıl bir duygu siz biliyor musunuz? Ben de böyleyim işte. Bakın sohbet ede ede nerelere geldik be. Oğlum şu anda dış ekran, iç ekran mı yapacağız? Kasada mı yapsam acaba ya? Doğru ya. Kasasız bilgisayar mı olur? Çalışmaz. Şunu şöyle birleştirelim. Bu video bayağı uzayacak gibi. Şöyle. Hele hele arkadaşlar Metakayagil'e tabii ki de abone olun. Adam arkadaşlar 2 günde bir tane video çekip atıyor. Şimdi ben yine uyuyacak mıyım? Neyse. Ya. Yapra. Neyse ben şuradan yine siyah alayım da. Şöyle. Siyah yatak. Bindi. Ne kadar da güzel bir gün. Abi ben bunları istemiyorum arazimde. Oh yanım geberin. Şimdi cam bulalım. Hatta arkadaşlar. O kadar da değil yani. 3 kat yapacağım. Bakın. Oradan şöyle düzce camı getireceğim. İnşallah tutar be bu video.
Oğlum 2 dakika bir boş bıraktık lan. En azından bir 2 dakika boş dursun lan orada. Neyse şuraya cam yapalım da. Şöyle ben normal camdan yapayım. Bence güzel. Lan ben üstü unuttum. Neyse ki yanında obsidyen var. Ha, Nether kılıcı da ben boşuna mı aldım? Lan sen tuşların oraya gidiyor. Mikrop. Git lan pislik. Sen nereden çıktın ya? Bu satıcı beye bak. Çok samimi. Samimi olmak için ilk önce adamı döversiniz. Sonra burnunu kanatırsınız. Bu video inşallah bayağı uzamaz. Yani bana göre. Arkadaşlar ben şimdi bir camını yapıp geleceğim. Yoksa bu video burada bitmeyecek. Ve evet arkadaşlar, yaptım. Ellerim çok yoruldu. Bugün acil dinlenmem lazım ya. Arkadaşlar benden selametler. Diğer videoda görüşürüz.